Merhaba arkadaşlar, Web Hayat YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine çok güzel bir çalışma hazırlayacağız. Bu görmüş olduğunuz saç bandaların, bandanalarından hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık ve çok güzel. Zara'nın yok satan saç bandanası modeli diyebiliriz bu modele. Hep birlikte hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi boyutları farklı olabilir. Zincirini sizler ona göre hazırlayabilirsiniz, çekebilirsiniz. Ben mesela bunu altmış zincirle çektim. Biraz büyük oldu. Bunu kırk beş zincirle çektim. Ve ipinin de, ipi de farklı tabii ki. Kadife ipi daha yumuşak ve daha kalın oluyor. Bu şekilde bu da farklı bir ip vardı elimde, bir bebek için denemek istedim. Şimdi kadife ipimizden yine aynı şekilde ben kadife ipimi kullanacağım. kırk beş elli ilmek, pardon ilmeklere takıldım. Hep örgü ördüğümüz için tığ kullanıyoruz. üç numaralı tığ kullanıyoruz. Kadife ipimiz var. Farklı ipler de kullanabilirsiniz. İpiniz ince gelirse ikiye katlayabilirsiniz. Bu tamamen tercih size kalmış burada. Şimdi bakın ben hazırladım. Çok vaktinizi almamak adına elli, elli zincir çektim. Çok sıkı olmasın zincirlerimiz, çok gevşek de olmasın. Zincirlerimizi çektikten sonra ben şimdi modelin kurulumunu göstermek istiyorum sizlere. Bakın tığ üstü alıyoruz. Bu şekilde şuraya batıyoruz. Fakat bunu böyle iki defada, hani genelde tığ işleri böyle tek defada veya iki defada alınır ya, bu şekilde almıyoruz. Şu aldığımız zinciri buradan geçiriyoruz. Bakın tekrar göstermek istiyorum. Buraya batıyoruz. Şunu buradan çıkartıyoruz.
Çok güzel bir model, gerçekten çok da beğenilen saç bandanası. Ve bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bakın bir ipten ben büyük bir bandana hazırladım. Ve bu şekilde biraz daha ipim var. Belki ondan bir tane veya iki tane daha çıkabilir. Neden olmasın? Deneyeceğiz. Hediye götürebilirsiniz. Sevdikleriniz için hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde bakın tekrar tekrar göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Tığ üstü alıyoruz. Buraya batıyoruz ve şu battığımızı bu taraftan çıkartıyoruz. Çok sıkı ve çok gevşek olmasın lütfen. Rahat, güzel bir bandana olmasını istiyorsanız. Kadife ipi yapmak gerçekten biraz problemli. Çünkü kadife ipi zapt etmek zor. Biraz gerdirirseniz veya sıkarsanız hemen aralarından açılma yapılıyor. Dökülüyor zaten. Şöyle yapmak istiyorum. Bakın bu şekilde tığ üstü alıyoruz. Batıyoruz. Böyle çıkartıyoruz. Tığ üstü alıyoruz, batıyoruz. Bu şekilde çıkartıyoruz. İpimizi her zaman olduğu gibi ben yine ortadan çıkartıyorum ki örmem kolay olsun. Sizler de mutlaka örgü örerken ipinizi orta kısmından çıkartın. Bunu ben her zaman tavsiye ediyorum sizlere. Bu şekilde sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Gördüğünüz gibi oldukça güzel oluyor. İlk sıramızı tamamlayalım. İlk sıramızı tamamladık. Şöyle son bir tane daha batalım. Göstermiş olduğum gibi çekelim. Şurada bir tane zincir çekelim. Köşedeyiz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Arka kısma döndük. Şimdi arka kısımda göstermek istediğim önemli bir ayrıntı var. Modelin tam çıkması açısından bir zincir çektik, döndük. Şimdi gördüğünüz gibi böyle alıp şu arkadan batıyoruz. Yine aynı şekilde çekiyoruz. Alıyoruz. Şuradan. Yani ön kısmı değil de şu yan kısmına batıyoruz. Tekrar hatırlat, hatırlatmak istiyorum. Sıkı olmasın. Şöyle. Ben de elimi gerçekten zorluyorum sıkı olmaması için. Bu şekilde tekrar batalım. Şöyle. Şu şekilde tutalım. Bakın burada diş diş zaten belli. Şuraya değil yan tarafa. Böyle batıyoruz. Batırdığımız ilmeği bu taraftan alıyoruz. Tekrar yapalım. Bu şekilde İkinci sıradayız. Bakın bu şekilde artık ortaya çıkmaya başladı modelimiz. Şöyle biraz bol bırakarak tamamlayalım. Kadife ipi yapmak gerçekten diğerlerine göre daha zor. Çünkü çok hassas bir ip, hemen kopabiliyor. Ortası veya dökülebiliyor tüyleri. Bu nedenle biraz itina istiyor. Hem sizler de daha net anlayabilirsiniz diye ben yavaş hazırlamaya, yavaş örmeye çalışıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde arkadan bata bata tamamlayalım. Bakın şöyle. Hep arka. Bu şekilde de çekiyoruz. Sıramızı tamamlayalım ve ikinci, üçüncü sırada tekrar buluşalım. Yine sıramızın sonuna geldik. Birkaç zincirimiz kaldı. Şu şekilde yine arkadan batmaya devam ediyoruz. Son zincirimizin de üzerine batalım. Hassas bir şekilde çekelim. Bir tane zincir çekelim. Biraz bol bırakalım. Tekrar arkayı dönelim. Tığ üstü aldıktan sonra hemen dibine batalım tekrar. Bakın zaten belirginleşti. Şurası. Üstte değil. Bu şekilde. Üçüncü sıramızı gidiyoruz şu anda. Dilediğiniz kalınlıkta bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Birkaç sıra yapayım. Ben şimdi sizlere göstermek istiyorum nasıl olduğunu modelimizin. Şöyle bakın tekrar gösteriyorum. Tığ üstü alıp battıktan sonra kesinlikle bu şekilde değil. Böyle. Bunu ilk örmeye başladığımda ben de sürekli böyle yapmaya çalışıyordum. Gördüğünüz gibi eliniz zamanla alışıyor. Çok kullanışlı ve çok güzel bir bandanamız olacak. Şimdi şurada şöyle çok da almayayım. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde dilediğiniz kalınlığa gelene kadar ben ne kadar yapmışım burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı sıra yapmışım. Yani şu şekilde altı diş diyeyim, şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dilerseniz bu şekilde dört yapabilirsiniz, beş yapabilirsiniz. Tercih size kalmış. Bu benim biraz kalın olmuştu. Şimdi ben elimdekini daha önce yapacağım. Ne yapalım? dört sıra, beş sıra yaptıktan sonra Tekrar birlikte olalım. Şu şekilde ben tekrar tekrar göstermek istiyorum ki herhangi bir yanlışlık olmasın. Bakın kesinlikle buralara değil, ön kısma değil, arkadan batıyoruz, çıkartıyoruz. Şöyle batırıyoruz, çıkartıyoruz. Bu sırayı birlikte yapalım birkaç model. Hem görmüş olursunuz, iyice kavramış olursunuz. Bakın tığ üstü alıyoruz, arkadan batırıp çekiyoruz. Tığ üstü alıp arkadan batırıp çekiyoruz. Bu şekilde arkadan batıp ilmeği çıkartıyoruz. Şöyle biraz daha yavaş yapayım. Arkadan her başa geldiğimizde bir zincir çekip tekrar dönüyoruz. Bu şekilde beş sıra tamamlayalım veya sizler altı sıra da yapabilirsiniz. Kalınlığını kendiniz ayarlayın. Oh, çıktı. Şöyle yapalım. Evet, bakın. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel olacak. Yumuşacık. Güzel bir bandana hazırlayacağız. Ben şimdi bunu beş sıra hazırlayacağım ve tekrar sizlerle buluşacağım. Beşinci ve son sıramızdayız. Burayı da hep birlikte tamamlayalım. Sonrasında bandanamızın dikim aşamasına geçeceğiz. beş sıra yapacağım ben bunu. Diğeri gibi kalın olmasını istemiyorum. Sizler dediğim gibi dilediğiniz kalınlıkta hazırlayabilirsiniz. Şöyle böyle arkadan dediğim gibi tığ üstünü alıp sonrasında insan yaptıkça eliniz alışıyor. İlk, ilk ben şu ilk kırmızı bandanayı yaparken şöyle yaptık. Bunu aldık. Böyle yapmaya çalışıyordum. Dediğim gibi az önce de anlatmıştım, bahsetmiştim. Şunu çekemiyordum ama şimdi gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde çekebiliyorum. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlarsanız çok daha kolay, çok daha rahat örebilirsiniz. Sıramızın sonuna geldik. Beşinci sıramızı tamamlıyoruz. Ve beş sıra bizim için yeterli bandanamızın boyutu için. Şöyle bir tane zincir çekelim.
Biraz uzun bırakalım ipimizi. Şöyle dikiş için keselim. Sonrasında biraz hassas olduğunu söylemiştim ipimizin. Bu şekilde çekelim. Çıkan tüylerini şöyle kenara bırakalım. Şu bandanalarımız orada kalsın. Çok az bir ipimiz kaldı. Belki bundan da bir adet çıkar mı? Çıkmaz. Çok az kalmış çünkü. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şeridimiz oldu. bir, iki, üç, dört, beş sıra. Enli beş sıra olacak. Tersi düzü, şurası düzü. Şöyle yapacağız. Şimdi ben size katlama işlemini göstermek istiyorum. Katlaması gerçekten çok önemli. Şöyle her iki kanadı şu şekilde yapalım. Bunu da bu şekilde gördüğünüz gibi iç içe geçireceğiz. Ters yaptık. Şöyle yapalım. Bunu içine geçirelim. Kadife olduğu için, ip kalın olduğu için biraz evet zorlanabiliriz. Şöyle. Burada bir farklılık, bir anormallik seziyorum ama şu şekilde. Pardon. Şöyle yapalım. Sonrasında bir dakika, bunu birazdan katlayalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi BİM'den almıştım. Bu iğneleri kullanabilirsiniz. Bu kalın iplerimizde çok kullanışlı, çok rahat oluyor. Hemen ipimize iğnemizi geçirelim. Dikim aşamasını yapalım. İpimizi taktık. Hemen az önce de göstermiş olduğum gibi tekrar kıvıralım. Bu şekilde kıvırıyoruz. Sonrasında getirip şöyle daha net görebilmeniz açısından şöyle hizalıyoruz. Tam eşit olduğundan emin olalım. Burası çok önemli. Bandanamızın en önemli noktası diyebiliriz. Şöyle içinden de alarak ipi çok çekmeyelim. Ben şu diğerini yaparken biraz fazla çektim ve koptu maalesef. Bu nedenle şimdi çok fazla sıkmıyorum, çekmiyorum. Bakın çok kolay yapılabiliyor. Bu almış olduğum sette, setin içerisinden çıktı bu iğne. Gerçekten çok güzel ayraçları da var. Başka boyutta iğnesi de var. BİM'den almıştım. Oldukça da ucuz. Çok da kullanışlı, gördüğünüz gibi birçok alanda kullanabiliyoruz. Değil mi? Çok kolay yapılabiliyor. Özellikle çekmiyorum ki Kopmasın. Bir öncekinde başıma geldiği için iyice sıkıştıralım. Kenarlarını, bilhassa kenarlarını daha sıkı yapalım. Atmasın, açılmasın. Bir de kadife olduğu için de önemli. Şöyle yapalım. Şu kenarını şöyle iyice tekrar sıkıştıralım. Ne kadar sıkıştırırsak o kadar sağlam olur, daha kullanışlı olur. Tekrar tekrar gidiyorum. Yapın. Yalnız bu katlama işlemini çok düzgün yapın ki gördüğünüz gibi çok sıkıştırıyoruz, çok dikiyoruz. Eğer herhangi bir yanlışlık olursa sökmemiz gerçekten imkansız, hatta olanaksız diyebiliriz. Şu kenarı da aynı bir önceki kenar gibi iyice sıkıştıracağız. Şöyle yapalım. Tekrar batırıp iyice sıkıştıralım. Bakın nasıl dökülüyor kadife ipimiz. Gerçekten hassas bir ip. Ama yumuşacık, çok da güzel oluyor. Sanırım bu kadar yeter. Şunları alayım hemen şuraya batırayım. Şöyle bir düğüm atayım. İğnemden çıkartayım. Şimdilik şöyle kenara alalım. İplerimizi tığla şu ipimizi saklayalım. Hemen koparmıyoruz. Yani tam dipten koparmıyoruz derken zaten kadife ip kendiliğinden dağılıyor. Onun için bir çakmak yardımıyla yakabiliriz de uçlarını. Ama ben şimdi şöyle saklamak istiyorum ipimi. İç kısmına sonrasında dilerseniz eğer sizin de böyle tüylü olursa bir çakmak yardımıyla yakabilirsiniz. Şu an benim yanımda çakmak olmadığı için. Bakın iyice sıktık, iyice diktik ve hemen çevirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çalışma oldu. Bakın bunun çevirmesi de önemli. Bakın heh. Şimdi oldu asıl. Bir öncesinde çeviremedim.
Evet, iğnemizi şöyle kenara alalım, tığımızı da alalım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten yine çok güzel bir bandanamız bitti. Çok kısa sürede hemen hemen yirmi dakikada, yarım saat içerisinde yapabilirsiniz. Bakın bir ipten şu ana kadar iki tane bandana çıktı. Bu yetişkinler için bu boyutu. on ilmek eksik yaptım. Ben bunu altmış ile başlamıştım. Diğerini elli ile yaptım. Bakın elli ile hazırladım. Bu da minikler için oldukça güzel. bir buçuk üç yaş arası kız bebeklerine gayet güzel olur. Kalan ipimiz kalsın. Onu bir şekilde değerlendiririz başka bir işlerde. Başka işlerde bakın. Küçük bandanamızı da alalım. Gördüğünüz gibi gerçekten çok şık, çok güzel oldu. Şimdiden yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basın ki sonraki paylaşmış olduğum videolardan sizler de haberdar olasınız. Bunun dışında söylemek istediğim başka herhangi bir şey yok. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese kolay gelsin. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum.